Hulusi? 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 Aa, nerede bu? Hulusi, ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum Belgin.
Nereye?
Bankaya. Sıkıldım Belgin. Fenalık geldi evde artık.
Olmaz Hulusi. Ne dedi Ragıp? Daha en az bir hafta dinlenmen lazım.
Söylerim Sadri'ye, ofise bir çekyat alır. Hadi ben kaçtım.
Hulusi. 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 Aa. Aa. Kızım öyle havalı havalı bakacağına engel olsana adama. Git koluna gir, gülümse, iltifat et. Ne bileyim, şeftali soy. Hadi yürü. Hulusi. Hulusi.
Hiç engel olmaya çalışma Belgin. Beni kararımdan hiçbir şey döndüremez. Ne senin yalvarman ne de Berrak'ın şeftalileri.
Ama ne olacak şimdi bu kızcağız Hulusi? İşsiz kalacak senin yüzünden.
Kalmaz. Bulur hemen kendini baktıracak bir kalp hastası. Kars zampara.
Aa.
Kusura bakma Berrak kızım. Buraya kadarmış. Üzülme. Gel bir öp bakayım. Gel. Elimi. Sen ne yapacaksın şimdi?
Suadiye'de nişanlımın yanına gideceğim.
Ha, yolumun üstü. Gel bırakayım. Hadi kap eşyalarını. Bekliyorum. Hadi. Hadi. Koş. Koş.
Hulusi, Suadiye senin yolun üstü değil ki.
Biliyorum Belgin. Ama vicdan azabı çektirdin şimdi bana. Kızcağızı işsiz bıraktım diye. Bari bu kadar bir iyilik yapayım. Sana kendimi affettireyim. Ha, gel bakayım. Gel bin.
Aa.
Ee, yanıma değil kızım. Öne, öne. Allah'a ısmarladık Belgin.
Güle güle. Ah, ah Filiz, Filiz. Hemen arayayım.
Allah senden razı olsun Bora Bey evladım. Hı. Hı. Şu kredi işini hallettin, bizi iflastan kurtardın ya. Allah ne muradın varsa versin. Allah seni sevdiğine bağışlasın.
Ne demek Vay Bey, görevim.
Ya biz sana bunun karşılığını...
Vay Bey, bu konuyu hiç açmayın. Ben sizin gibi dostlar kazandım. Daha ne isterim?
Ee, şey, tik var bende. Birine içim ısınınca yanımdakine dürtü veriyorum. Bak yine oldu.
Bora Bey evladım. İstediğin zaman sana kapımız açık. Bundan sonra sen de benim bir evladım sayılırsın.
Olur da inşallah.
Genetik. Sizi yolcu edeyim Bora Bey. Ben de okula gideceğim zaten. Şoförüm vaktinde dönebilirse tabii. Cello'mu alıp geliyorum.
Ben de sizle geleyim.
Baba bu iş tamamdır. Ben Allah'ın emri peygamberin kavliyle Naz'ı Bora Bey'e verdim gitti.
Yahu Ümit dur. Birbirlerini daha doğru dürüst tanımıyorlar bile.
İşte ben de o yüzden acele ediyorum baba. Bora Bey Naz'ı tanırsa vazgeçer. Kim?
Hulusi Bey, ister misin krediyi yine geri çekmiş olsun?
Yok artık baba, beş milyon dolarlık kredi bu. Maraş dondurması değil öyle uzat çek, uzat çek. Aç konuş.
Ha. Alo?
Alo Vahicim. Nasılsın bakayım benim yıllar önce kaybettiğim biricik ikiz kardeşim?
Sağ olun, iyiyim Hulusi Bey. Siz nasılsınız?
Aa, ama yapma böyle Vahi. Bak haftalardır ilk defa kendi cep telefonumla birini arıyorum. O da sensin. Tamam, olmuş bir ufak aksilik. Bak halloldu işte. Ee, nasılsın? Benim stentler uyum sağladığına göre senin stentler de tamamdır.
Hangi stentler?
Aman baba ne yaptın?
Ha, o stentler. Tabii, tabii. Hatta doktor bu kadar olur. Hulusi Bey'inkiyle aynı anda uyum sağlamışlar dedi.
Ben diyorum sen benim ruh ikizimsin diye. Ee, o zaman hem iyileşmemizi hem senin krediyi kutlayalım akşam. Saat altta bana geliyorsun, balık yemeye götürüyorum seni. İtiraz istemem, konu kapanmıştır.
Hulusi Bey, Suadiye'ye buradan gidilmiyor.
Oo Berrak'cığım, biz yirmi gündür evde kapalıyken çok şey değişti İstanbul'da. Yollar dahil. <laughs>
Buyurun efendim.
Aç.
Tamam efendim. Buyurun.
Hulusi Bey, hani beni Suadiye'de bırakacaktınız?
Berrak'cığım dedim ya, biz evde kapalıyken İstanbul'da çok şey değişti. Suadiye de değişti, banka oldu. <laughs>
Hı hı. Buyurun.
Aa,
Buyurun lütfen.
şükür kavuşturana Hulusi Bey amcacığım.
Kes yalakalığı Sadri. İstediğim şey hazır mı?
Ha, hazır efendim, buyurun.
Gel.
İşte.
Rahatsız olmayın bayanlar. Evet Berrak'cığım, işte yeni iş yerin ve işte masan. Geç. Geç. Geç.
İyi de Hulusi Bey, ben ne yapacağım burada?
Bakacaksın.
Telefona mı?
Hayır, bana. Malum benim sinirlenmemem, sakin olmam lazım. E, iş yerinde stres diz boyu. O yüzden senin görevin beni sürekli tutmak.
Nasıl tutmak?
Müşahede altında. Şimdi aç valizini, özel bir şeyler giy. Sadri?
Buyurun Hulusi Bey.
Berrak Hanım'a Belgin Hanım geldiğinde saklanılacak yeri göster.
Emredersiniz Hulusi Bey.
Hadi hayırlı olsun.
Ee, buyurun Berrak Hanım.
Hiç boşuna dil dökmeyin, Cuma'ya kadar ödeme yapmıyoruz. <laughs> Mübeccel Hanım, bana haber vermeden kimseyi içeri sokmayın demedim mi?
<laughs>
<laughs> Hoş geldin babiş.
Ah canım benim.
Geç otur.
<laughs>
Ee, ben son yirmi günle ilgili bir dosya hazırladım. Bir göz atarsın. Benim çok önemli bir toplantım var dışarıda. Çıkmam lazım.
Aslan kızım benim. <laughs> Babasının bir tanesi. Ben geldim de işi bırakmak yok. Bundan böyle birlikteyiz. Ne de olsa bu banka bir gün senin olacak.
Aa, iyi de abim ne olacak?
Başlatma şimdi abinden. yirmi gün hasta yattım. Bir geçmiş olsuna bile gelmedi be. Bak bırak bankayı idare etmek, A T M'sinden para bile çekemez o. Ah, bak, bak gelir gelmez dellendirdin beni ya. Mübeccel Hanım, Berrak Hanım tansiyon aletini alıp gelsin.
Aa, Berrak mı?
Şşt, sakın annene söyleme, sonra bankayı Sadri'ye bırakmak zorunda kalırım.
Hmm.
Gel bakayım. Aa, o. <laughs> Gel Berrak'cığım, gel, gel. Gel. Beni biraz müşahede altında tutuver. Ee, kaç kaç?
On iki sekiz.
Allah Allah. Yine mi ya? üç yüz on iki sekiz çıkıyor Berrak. Ne iniyor, ne çıkıyor. Merak ettim, bir sorun olmasın.
Yo.
Yok, yok, benim içim rahat etmedi. Sen bir daha bak bakayım. İşte, işte al, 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 al. Yaz kızım. Şimdi bankamızın e, bugünkü planlarına göre...
Hulusi Bey.
Aa, Sadri be. Öf be, ödümü kopardın ya. Hay, bak kesin heyecandan tansiyonu fırladı gene ha. Ver bir kontrol ediver şunu bakayım hadi.
Efendim? Kim? Aa, boş ver, devam et. Pişt, bağla bağla. Belgin. Hayatım. Ben de seni düşünüyordum şimdi.
Hadi oradan uydurma.
İnan seni düşünüyordum Belgin. İnanmazsan Sadri'ye sor. Sor.
Yok, hayır.
Al, söyle, söyle.
Evet Belgin Hanım teyze. Ben gördüm, sizi düşünüyordu.
Salak. Ya bak duydun mu? <laughs>
Ben de seni düşünüyordum. Merak ettim. Hiç sesin soluğun çıkmadı. Bir arayayım dedim.
İnan aklımdaydı ama yani iş hayatım. Yani inan kafamı kaşımadan çalışıyorum yani vallahi. Yani bir yandan son yirmi günün hesaplarına bak. Bir yandan böyle bilançoları incele. Bir yandan tansiyonu ölçtür. Tansiyon? Yüksek tabii tansiyon bankada. Herkes gerilmiş vaziyette. Böyle yani kredilerin dönmemesi yüzünden. Of Belgin of. Ya sorma. Devam et, devam et. Saat dokuzlara, onlara, on birlere kadar buradayım Belgin.
Hulusi, kendini fazla yorma daha ilk günden.
Yok yok. Merak etme, bir sorun yok. Seni özlemek dışında.
Az kaldı. Birkaç saat daha sabret. Bir şey olursa ara. Hadi öptüm.
Öptüm canım ben de. Ay, neyse çaktırmadık ha. Ay ama nasıl gerildim, nasıl gerildim, kesin fırladı ha. Hadi bak bakayım sen de kaça fırlamış.